Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci dönem Anadolu Türk Beylikleri ile devam edeceğiz. İkinci dönem Anadolu Türk Beylikleri Anadolu Selçuklu Devleti'nin İlhanlarla, yani Moğolların kolu İlhanlarla yaptığı 1243 Kösedağ Savaşı'nda yenilmesi ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin yenilmesiyle beraber Anadolu'da hem siyasi birliğin bozulmaya başlaması hem otoriteden yoksun bir coğrafyanın ortaya çıkmasına bağlı olarak normalde Anadolu Selçuklu Devleti döneminde uç beyliği olarak görev yapan aşiretler devletin otoritesinin bulunmamasından dolayı bunu kendileri için bir avantaj olarak görürler ve bulundukları yerlerde bağımsızlıklarını ilan ederler. Böylece karşımıza ikinci dönem Anadolu Türk Beylikleri çıkmış olacak. Şimdi birinci dönem Anadolu Türk Beylikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan'ın komutanlarına fethettiği yerlerin yönetimini bilerek, isteyerek vermesiyle ortaya çıkarlar. İkinci dönem Anadolu Türk Beylikleri ise Anadolu Selçuklu Devleti'nin Kösedağ Savaşı'nda yenilmesiyle, yıkılış sürecine girmesiyle beyliklerin ya da aşiret beylerinin bulundukları yerlerde bağımsızlıklarını ilan etmesiyle beraber ortaya çıkıvermiş. Tabi ikinci dönem Anadolu Türk Beylikleri sayı itibariyle daha fazla olma özelliğini taşırlar. Ama tabi birinci dönem Anadolu Türk Beylikleri kadar çok fazla popüler özellikleri yok. O yüzden hani mümkün mertebe böyle en azından kurulmuş oldukları yerleri hatırlayalım, bilelim. O bizim için yine yeterli olur ki zaten varsa önemli bir özellikleri onu Osmanlı Devleti'nin kendisini işlerken de ayrıca görmüş olacağız. Şimdi biz en böyle batıdan başlayalım. Kurulan beyliklerden bir tanesi Osmanoğulları, Söğüt ve Domaniç, sonra işte Bilecik merkez ve devasa bir imparatorluğa dönüşür ki bundan sonra hep Osmanlı göreceğimiz için onun için sadece şimdilik bu kadarını söyleyelim. Karasiyoğulları Çanakkale Balıkesir civarında kurulmuş olan bir beylik olma özelliğini taşır ve coğrafya haritada dikkat edelim. Deniz kıyısında kurulanlar haliyle denizci beylik olurlar ki Karasiyoğulları buna örnek olma özelliğini taşır. Sonra bir diğer beyliğimiz Saruhanoğulları. Saruhanoğulları'nın kuruluş yerleri neresiymiş? Manisa. Aydınoğulları ve Menteşeoğulları yine %100 denizci iki tane Türk beyliği. Aydınoğulları Aydın Bey tarafından kurulmuş. Şimdi Aydın'da kurulmuş ama Aydın'ı verdiğiniz zaman zaten Aydınoğulları olacağı belli. O yüzden Birgi kullandım. Biz de Birgi ilçesine dikkat edelim. Menteşeoğulları zaten coğrafyada da bir ismi var. Muğla yöresine verilen isim. Sonra şöyle gelirsek Hamitoğulları, Hamitoğulları'nın diğer ismi aslında başka bir konudur. Tekkeoğulları, ikisi bir de değerlendirilebilir. Hamitoğulları, Tekkeoğulları kuruluş yerleri neresidir? Antalya. Ama bununla beraber yine Burdur çevresi, Isparta'nın bir bölümü onların egemenliği altında. Şimdi Hamitoğulları'nın bir özelliği daha var. O da şudur, aslında Osmanlı ile ilgili bir özelliği var. Para ile Osmanlı'ya toprak satan beylik.
Toprak satan beylik hangisidir dendiği zaman Hamitoğulları ya da Tekkeoğulları ya da Osmanlı para karşılığı hangi beylikten toprak satın alınmıştır dediği zaman yine karşımıza hangisi çıkacak? Hamitoğulları ya da Tekkeoğulları çıkacak. Eşrefoğulları Beyşehir'de kurulmuş olan bir beylik olma özelliğini taşır. Germiyanoğulları Kütahya ve civarında kurulur. Yalnız Germiyanoğullarının da bir özelliği var. Biliyoruz ki Osmanlı'da da göreceğiz yine. Topraklarının bir kısmını çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne bırakırlar. 1. Murat döneminde Osmanlı Devleti çeyiz yoluyla hem Germiyan Bey'inden 1. Murat oğlu Yıldırım Beyazıt'a kız alır, hem de çeyiz olarak da Kütahya ve bir kısım toprakları alır. Sonra Sahip Ataoğulları'nın kuruluş yerleri neresiymiş? Afyon olma özelliğini taşır. Sonra Konya'daki Karamanoğulları ya da Karaman'dakileri çok çok önemli. Bu beylikler içerisinde en güçlüsü olarak karşımıza çıkacak. Kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak gören beylik olarak karşımıza çıkacak. Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik olarak yine karşımıza çıkacak. Yani Anadolu'da kurulmuş olan ikinci dönem beylikler içerisinde en güçlüsü, kendisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak sayan ve Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik. Yalnız bir hükümdarları var. O hükümdarların ismi Karamani Mehmet Bey. Şimdi Karamani Mehmet Bey'in özelliği nedir? 1277 yılında Karaman coğrafyasında bundan sonra divanda, çarşıda, pazarda Türkçeden başka bir dil konuşulmayacak demiş. Dolayısıyla da Türkçeyi resmi dil yapan ilk beylik. Şimdi bu tabi milliyetçi yönlerini ön plana çıkarır. Türkçeyi resmi dil yapan ilk devlet derse Karahanlılar, ilk beylik derse de hangisi oluyormuş? Karamanoğulları olma özelliğini taşır. Buna da yine 2. Beyazıt döneminde tamamen Osmanlı Devleti son verme yoluna gidecek. Sonra bir beyliğimiz Ramazanoğulları, Adana ve civarında kurulmuş olan beylik. Şimdi arkadaşlar bu beylik Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti'ne bağlılık bildirir. Dolayısıyla Osmanlı toprağıdır. Sonra 1. Ahmet döneminde ise bir Osmanlı vilayeti haline gelir. Yani 1. Ahmet'e kadar Osmanlı'ya bağlı bir beyliktir. Ama o beyliği yine Ramazanoğulları soyundan gelenler yönetir. Şimdi 1. Ahmet dönemiyle değişen özellik ne olmuş? 1. Ahmet dönemiyle beraber Osmanlı vilayeti olunca Osmanlı oraya istediğini vali olarak gönderme yoluna gitmiş. Dulkadiroğulları 1. Selim döneminde, yani Yavuz Sultan Selim döneminde 1515'te Turnadağ Savaşı diye bir savaş vardır. Osmanlı Devleti'nin fethettiği, aldığı son beyliktir. Dolayısıyla da Anadolu Türk siyasi birliği kesin sağlanmıştır. Yani Osmanlı Hangi beyliği alarak Anadolu'nun hepsine hakim olmuştur dendiği zaman Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları olmuş olacak. Ve biz bunu söylerken Ramazanoğulları Osmanlı toprağı olduğu için Ramazanoğulları alındığında son beylik denmez. Çünkü o zaman yine Ramazanoğulları Osmanlı toprağı olma özelliğini taşır. Sonra şöyle gelirsek bir beylik var. Pervaneoğulları Denizci Beylik Sinop'ta, Candaroğulları Sinop ve Kastamonu civarında kurulmuş yine bir denizci beylik. Taceddin ya da öbür ismiyle Canikoğulları Ordu ve civarında kurulmuş olan beylik olma özelliğini taşır. Ama biz özellikle şu Germiyan, Hamitoğulları, ondan sonra Dulkadiroğulları ve Karamanoğulları'na ayrıca dikkat edelim. Sonra şurada böyle beyliğin küçüğü, büyüğü, devletin küçüğü gibi aslında devlet olarak kabul edilenler var. Onlardan bir tanesi arkadaşlar Eretna Devleti. Şimdi Eretna İlhanlı komutanlarından Eretna Bey tarafından kurulmuş. Sonra onun veziri Kadı Burhanettin'dir. Kadı Burhanettin Eretna Bey öldükten sonra kendi hükümdarlığını ilan eder. Dolayısıyla devletin adı Eretna Devleti ya Kadı Burhanettin Devleti olur. Aynı yerde kurulurlar o yüzden Sivas'ta. Çünkü hükümdarlık koltuğu sadece ne oldu? Bu anlamda değişmiş oldu. Sonra şurada Karakoyunlar var. Karakoyunların kuruluş yerleri Van, Erciş coğrafyasında kurulurlar. Kurucuları Bayram Hoca'dır. Ama en parlak dönemleri Kara Yusuf dönemi ve bir de çok çok önemli bir savaş vardır Osmanlı tarihinde. Biliyoruz ki Yıldırım Beyazıt döneminde 1402 Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'na sebep veren kişilerden bir tanesi Kara Yusuf'tur. Çünkü Timur'un önünden kaçıp Yıldırım Beyazıt'a yani Osmanlı'ya sığınır. Yıldırım Beyazıt da bunu bir daha Timur'a vermez. O da Ankara Savaşı'nın sebeplerinden bir tanesi olma özelliğini taşır. Karakoyunlara son veren de Akkoyunlar topluluğu olacak. Akkoyunlar Diyarbakır ve civarında kurulur. Kurucusu Karayölük Osman'dır. Ama Akkoyunlar dendiği zaman bizim de aklımıza ilk gelmesi gereken kişi kim olmalı? Uzun Hasan. Şimdi Uzun Hasan'ın bir lakabı vardır. Ne denir Uzun Hasan'a? Küçük Türk denir. Fatih ile girişmiş olduğu bir Türk hükümdarlığı mücadelesi vardır. Fatih bundan galip olarak çıktığı için Fatih'e Büyük Türk denir. Uzun Hasan'a Küçük Türk adı verilir. Sonra şurada Kur'an'ı Türkçe'ye ilk çeviren hükümdar olma özelliğini taşır. Kur'an-ı Kerim ilk defa onun döneminde Türkçe'ye çevrilmiş. Sonra bir hikayeler vardı. Dede Korkut hikayeleri Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatır. Dede Korkut hikayelerini yine onun döneminde yazılı hale getirilmiş. Ve Akkoyunların da tarih sahnesinden silinmesine sebep olan savaş 1473 tarihinde Otlukbeli Savaşı. Otlukbeli Savaşı Osmanlı Devleti ile Akkoyunlar arasında olur ya da Fatih ile Uzun Hasan arasında olur.
Fatih bu savaşı kazanınca ya da Uzun Hasan bu savaşta yenilince Akkoyunlar yıkılış sürecine girerler. İşte Akkoyunlar yıkılış sürecine girince de şurada yeni yeni filizlenen bir topluluk vardır. Onlara ne deniyormuş? Sefaviler adı verilir. Ve Sefaviler şurada Akkoyunların topraklarına da sahip olup İran merkezli kurulurlar ki Osmanlı bundan sonraki en büyük rakiplerinden bir tanesi olma özelliğini taşır. Bu beyliklerin Osmanlı Devleti son verir. Dulkadiroğullarını alınca da Anadolu Türk siyasi birliğini tamamen sağlar. İlk aldığı beylik Osmanlı Karasiyoğulları, son aldığı beylik de hangisiymiş? Dulkadiroğulları olma özelliğini taşır. Ve bundan sonra da zaten hep Osmanlı Devleti ile bu anlamda devam etmeye yoluna gideceğiz. Yani birinci dönem Anadolu Türk Beylikleri dönemi, ikinci dönem Anadolu Türk Beylikleri dönemi diye Anadolu'da belli bir dönem aralığında beyliklerin dönemi vardır. Ara ara da tercih edilir. Biz de mümkün mertebe beyliklere dikkat etmiş olalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.